Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. İşte olduğu kadar idare edeceğiz artık. Arkadaşlar 6 Mayıs 2025 Salı günündeyiz. Saatte 17.16 oldu. Doktorda falan randevum vardı. Bir ilaç verdi. İlacı bulamadım. 5-6 tane eczane gezdim. Eczanenin biri numaramı aldı. Biz bulmaya çalışacağız. Bulursak size haber verelim dedi. İyi dedim. Tam geldim eve çıkacağım. Aradılar, bulduk gel dediler. Tekrar geri gittim filan. Anca bu saate kaldı. Ya benim şu sol gözümde, yani benim solum oluyor bu. Sizde sağ oluyor galiba ekranda. Bir arpacık gibi bir şey çıktı. Çok rahatsız ediyor. Ona şimdi bir ilaç milaç sürmem lazım. Evet, arkadaki fotoğrafı da değiştirmeye vaktim olmadı. Zaten güzel de bir fotoğraf. Bugün de Sinop'tan devam edelim arkadaşlar. Siz de bak hasta hasta ben karşınıza geliyorum. Sesli gazete çekiyorum. Bir like bunları yapıştırın artık arkadaşlar. Yani yüzü su hürmetine lütfen ya. Hadi başlıyorum ben. Evet, çok fazla haber almadım. Gerçekten bu sefer çok fazla haber almadım. 20 dakikada bitirirsek iyi. Evet, Emine teyzeyi görüyoruz. Arkadaşlar dün Dünya Ebeler Günü'ymüş. Yani dünya mı bilmiyorum da Türkiye'de Ebeler Günü'dür. Bazen dünyadaki günlerle Türkiye'deki günler ayrı olabiliyor. Mesela Anneler Günü falan farklı zamanlarda kutlanıyor. Fransa'da hiç duymadım Ebeler Günü diye bir şey. Dün de bahsi geçmedi hiç. Neyse, Dünya Ebeler Günü diyelim hadi. Ümmetinin lideri Giller Emine teyze her günü bir fırsat bilip bununla alakalı bir kutlama mesajı atmayı ihmal etmiyor. Bir ebemiz kaldı. Ebemizin Dünya Ebeler Günü'nü de kutladı. Ebelik tuhaf bir meslek, güzel bir meslek. Gerçekten çok şeye maruz kalıyorlar. İnsanlar bile hakaret edeceği zaman anaya, bacıya işte bilmem ne ebeyi de karıştırıyorlar filan. Böyle enteresan meslek, hak etmiyorlar bunu. Önemli de bir meslek. Emine teyze de bunu kutlamış. Zaten Emine teyze olsun, Tayyip Erdoğan olsun, AKP'ler olsun. Nerede bir gün var onunla alakalı çıkıp şu gün kutlu olsun filan diyorlar. Hep de böyle kendilerine yontma gibi bir durum var. İşte dün 1 Mayıs'ta 3-4 gün önce şeydi, işçi bayramıydı. İşçiler bayramınız, emekçiler bayramınız kutlu olsun. İşte zaten ümmetin lideri de bir emekçiydi ya filan. Öğretmenler günü olur. İşte öğretmenlerimiz, canım öğretmenlerimiz, işte sizi çok seviyoruz. Zaten ümmetin lideri de bir öğretmendi. Her şeyde kendilerine bir yontma var. <laughs> Ondan sonra hırsızlar günü olsa mesela kutlarız. Seve seve kutlarız. Candan kutlarız hem de yani. Ümmetin lideri de çok büyük hırsız. Onu da kutlayın filan diye kutluyoruz zaten.
Emine teyze de demiş, anne ve bebeğin kavuşma anının ilk tanığı ebelerimiz, kadim bir mesleğin mensupları, mucizeyi sevgi dolu elleriyle kucaklayan kahramanlar, varlıklarıyla her anneye güç vermeye devam eden tüm ebelerimizin Dünya Ebeler Günü kutlu olsun. <laughs> Evet, yani meşakkatli bir meslek ama Türkiye'de daha da zor bir meslek. İşte ebe var, işini yapan <laughs> ebe var, sizin gibi adamların doğmasına yardımcı olan var da var. Hümmetinin liderinin açılışı için gittiği Kıbrıs'a götürdüler ya bir sürü adamlar. Şimdi bu aktroller falan çıkıyorlar. Varankıdır, şudur budur. Ya işte CHP miting yapmış Konya'da da o hep sağdan soldan gelmişler falan, böyle taşak geçiyorlar akıllarınca. <laughs> Kuzey Kıbrıs'a sanki oradaki yaşayan AKP'liler gelmiş gibi. Götürmüşler bir sürü Türkiye'den adam. Neyse, onun haberini dün yapmıştık zaten. Onlar bir de gelirken zaten adamlar gidiyor oraya. Fırsatçı herifler yani. Torpilli, kimin tanıdıysa bilmem ne, artık kendi cebinden onun parasını vermemiştir. Devlet vermiştir bir de yani onun parasını düşün. Uçak masrafı bilmem nesi. Adamlar dönerken free shop'tan ucuza işte içki bilmem ne alacağım diye sigara alacağım. Oğlum ne içkisi lan? Oğlum daha 2 gün önce ümmetin lideri içkiyle alakalı bir sürü şey söyledi. Siz Müslüman adamlarsınız, içki niye içiyorsunuz? Sigara migara. Birbirlerine girmiş hayvanlar. Birbirlerine girmişler. Ya öyle toplama, <laughs> sokaktan adam toplarsan böyle ne idüğü belirsiz olacağı bu yani. İsviçre'de enflasyon %0'a indi diye bir haber arkadaşlar. Bence haberde bir yanlışlık vardır. %0'a çıkmıştır o. Çıkmıştır, %0'a indi. Hadi bakalım. Bundan sonra zaten deflasyon diyorlar. Millet alışveriş falan yapıyor. Japonya yıllar boyunca öyle bir şey vardı Japonya'da. %0 enflasyon nasıl bir duygu acaba? Nasıl bir şey değil mi? %0 enflasyon. İsviçre'de yaşayan arkadaşlar varsa içinizde nasıl bir şey %0? Mesela bir şey alıyorsun. Fransa'da bile yok yani. Fransa'da bile. Şimdi eskiden aldığımız işte en çok mesela çikolata alırsın değil mi? Peynir meynir çok sık tükettiğimiz bir şey yani. Yani son 5-10 yılda mesela eskiden aldığım 1 euroya 1,5 euroya aldığım 100-150 gram işte herhangi bir peynir şimdi olmuş 3 euro, 3,5 euro falan yani. Fransa'da da var enflasyon ama tabii Türkiye'deki kadar %80, %90 değil tabii ki. İsviçre'de %0'a inmiş. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Hürmetinin lideri bir sürü böyle kocaman bir tweet atmış. Yok kocaman değil, yine iyi. Kendisi atmıyordur, bunun metin yazarı var ya, onlar atıyordur. Bugün ABD Başkanı değerli dostum. Kimmiş bu değerli dostun ya? Sayın Donald Trump'la yaptığımız telefon görüşmesi oldukça verimli, kapsamlı ve samimiydi. <laughs> Aptal olma falan dedi mi sana tekrar? Değerli dostum ne ya? Bak herkesin yalakası olduğu bir şey var işte. Şimdi bunun etrafında binlerce bir yalaka ordusu var. Ama bunun da yalakalık yaptığı birileri var. İşte dünyada düzen böyle. Değerli dostum da değerli dostum, değerli dostum senin arkandan kim bilir neler neler söylüyor. Çok kapsamlı ve samimi geçmiş arkadaşlar. Ne oldu? Peki ne olacak yani? Neye varıyor yani? Görüşmemizde Gazze'de gittikçe kötüye giden insani durum başta olmak üzere Suriye, Rusya, Ukrayna savaşı, küresel... <laughs> Yok lan sen bunları konuşmamışsındır sen. Bob baş neydi bu? Neydi lan? Bob eş başkanı mıydı? Neydi bu? Eş başkanı olarak sana verilen, tevdi edilen görevleri sen dinlemişsindir. Sayın Trump ile başta savunma sanayi ve ticaret olmak üzere Türkiye-ABD münasebetlerini geliştirme irademizi teyit ettik. Ya böyle alengirikli konuşma, afaki afaki. F-35 verecek mi sana, vermeyecek mi? Artık F-35'lerden de vazgeçtiler. F-16 eski F-16'ları verirlerse iyi yani. Onların peşine takılmışlardı. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun diploması veri tabanından silinmiş. Ne oldu şimdi, yok mu oldu? İmamoğlu'nun lise ve ortaokul ve ilkokul diplomalarını da silin bari ya. Evet. Ya bundan sonra ola ki hapisten falan çıkartırsanız hani bir yere girip de çalışamazsın yani. Hatta okuma yazma bilmesin mesela. Öyle bir hale getirin ki okuma yazması olmasın mesela. Mümkünse eğer. <laughs> Diploma veri tabanından silinmiş. Ben birisini daha biliyorum ya. Veri tabanından hiç silinmedi onun diploması. Hiç olmadığı için. Ümmetinin liderinin, değil mi? Ne kadar şanslı bir adam. Silinecek, veri tabanından silinecek bir diploması yok adamın ya. Evet, Üsküdar Belediyesi meclis toplantısında muhalefete yönelik baskıları dünya görüşüme yediremediğim için mensubu olduğum AK Parti üyeliğinden istifa ediyorum diyerek bağımsız meclis üyesi olan Ekrem Baki'ye bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum demiş. Bunu yazan, bu haberlerde geçiyor da ben bunu gördüm. Enteresan, böyle geçenlerde de birisi yine böyle bir istifa etmişti ama ufak çapta birisi yani, işte AKP'nin bilmem ne şehrinde bir adam. Burada da bir işte Üsküdar Belediyesi'nde meclis azası. Vicdanlı adamlar var yani. Vicdanlı adamlar var. Böyle bakalım, pozitif bakalım yani. Hani yemini alamadı, küstü, istifa ediyor falan demeyelim şimdilik. İstifa etmiş. Enteresan. Şimdi tabii bu adamın başına bir şeyler gelir mi? Gelir yani. Kim bilir neler gelir, istifa sen nasıl edersin, vatan haini, terörist falan diye. AKP buna da bir şeyler yapar diye düşünüyorum.
Evet, SGK'nın finansman açığı büyüyor ve bir haftadır 2-3 kere bu haberleri yaptık. Ama <laughs> SSK'yı kim batırmıştı? Kılıçdaroğlu batırmıştı SSK'yı. Kılıçdaroğlu SSK'yı batırmış. Tayyip bütün kurumları batırdı. Dediğimiz gibi yani Türkiye'de zarar etmeyen kurum yok. Kâr edeni geçtik yani. Zarar etmeyen kurum yok. Bütün kurumlar. Ama bütün kurumlar istisnasız. Bak, istisnasız zarar ediyor. Böyle bir şey olabilir mi bir ülkede? Bütün kurumlar aynı anda <laughs> nasıl zarar eder ya? Türkiye'de ediyor işte. O kadar sen liyakatsız adamları doldurursan oraya, bir kişilik göreve 5 tane adam koyarsan olacağı o. Bir de içini boşaltıyorlar bunlar falan biliyorsunuz. Yaptıkları o güya organizasyonlar, aktivitelerle falan. SGK'nın finansman açığı şuymuş arkadaşlar. İlk iki aydaki açık geçen yıla göre %533 oranında artmış. %533 ya. %533. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun finansman açığının ilk iki aylık döneminde geçen yıla göre %533 oranında arttı. SGK'nın ilk iki aydaki toplam gideri ise 840.8 lan konuşamıyorum. 840.8 milyar lira olarak kayıtlara geçti. Sağlık Bakanlığı falan, sağlık sistemimiz çok iyi falan diyordu ya. Yani bunları çıkartırsak geriye kalan ne iyi içinde de ikide bir çıkıp hani bunlar her şeye işte Mehmet Şimşek dün çıktı konuştu ya böyle her şey yoluna giriyor, girer onlar merak etmeyin filan. Şu anda 2 milyar dolar cari açığı, cari fazlamız var filan diyen adamlar yani bunlar. Ya arkadaş bir şeyde de bir şey kötü gitsin ya. Yönettiğiniz 25 senedir yönettiğiniz ülkede de bir şey kötü gitsin yani. Bir şeyin kötü gittiğini de tanıyın yani. Ulan şu kötü gidiyor. Bir şey ya. 10 tane istemiyoruz yani. Bir şeyin de kötü gittiğini şey yapın yani, tanıyın. İşte bu açık bütün kurumlarda olduğu gibi arkadaşlar. Sen hastanelere bilmedik adamları getirirsen, hiç işi olmayan adamları, bilmem şoförü bilmem nenin yardımcısı haline getirirsen, sırf tanıdık diye bir birime 5 tane hemşire olması gerekirken 25 tane hemşire, sallıyorum neyse yani. Alırsan olacağı bu yani. Ki sadece bu da değil biliyorsunuz. Son zamanlarda çıkan bir sürü ilaç skandalları çıkıyor. İşte SGK'yı zarar ettiriyorlar bilerek. İşte 3 liralık ilacı 1500 lira gösteriyor. Öyle korkunç marjlar yani. Yurt dışından geliyormuş gibi kanser ilaçları bilmem ne falan. Olacağı bu. Ya şimdi Ticaret Bakanı vardı Covid döneminde, hatırlıyor musunuz? Dezenfektan mıydı o bir ürünleri kendi şirket aracılığıyla Bakanı olduğu bakanlığı kazıkladı ya. Ve bunun hakkında hiçbir şey yapılmadı ya. Ya böyle bir şey görülmüş değil yani. Bu, yani dünyada görülmüş değil. Türkiye'de görülüyor. Ve hiçbir AKP'li, Tayyip Mayyip lan bundan rahatsız olmaz mısın? En azından dersin ki kardeşim hani oradan bir şey çalınacaksa bunu ben yerim. Ben yerim ama sana yedirtmem, sen kimsin deyip böyle düşünüp en azından topluma sanki ben bakanlığımı düşünüyormuş gibi işte biz bunlara göz açtırmayız bilmem ne, içimizden de çıksa işte neşteri atarız filan dersin değil mi? O gün onu bile yapmadılar lan. Onu bile yapmadılar. Sanki babasının oğlu koyuyor onlara. <laughs> Tamam ya semir sen orayı diyor. Sevgili gençler, Gestapo şefi. Ulan sanki çok bir bok fikir adamısın da böyle. Kanaat önderi sanki pezevenk. <laughs> Sağda solda şimdi konuşuyor. Millete nasihat veriyor işte. Sanki devlet nasıl olunur? Devlet adamı nasıl olunur? Devlet adamı nasıl olacak? Dallama sen bunun, sen mafya nasıl olunur? Bunu söyleyeceksin. Bir mafya devlete nasıl sızar? Mafya kanunlarını devletin içerisinde nasıl uygular? Hele özellikle İçişleri Bakanlığı gibi kilit bir noktadaysan yani neler yapman lazım değil mi? Kaçakçıları var, bunların baronları var. Bir sürü beyaz kadın ticareti, uyuşturucu ticareti, bir sürü şey var yani. İnsan kaçakçılığı var. Değil mi? Var da var yani bunların nasıl işte kar oranı nedir, kimden ne kadar alıyorsun falan. Bunları anlatabilirsin yani. Sevgili gençler, hep bir fikriniz olsun. <laughs> Fikriniz olsun. Tabii önemli bir ayrıntı, olmayan bir şey. <laughs> Yani fikirleri var aslında ama akılları yok. Akıl olmadan fikir sahibi olmaya çalışınca işte Gestapo şefi gibi bir adam oluyorsun. Bana sorarlar. Allah yolda durdururlar. Ey efendimiz, sayın Gestapo şefimiz, size bir soru, sualimiz var. Nedir? Siyaset nedir diye sorarlarmış. <laughs> Yani siyaset nedir diye sorulabilecek en son adam sensin lan. Adam bile değilsin. O da dermiş ki siyaset fikirdir. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapılması bir fikirdir. Bir inşa değildir. Bir de bunu tekrar etseydin. Şöyle. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapılması bir fikirdir, bir inşa değildir. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapılması bir fikirdir, inşa değildir. Böyle yapıyor ya. Sanki bir de cümle kuramıyor. Aynı kelimeyi, aynı cümleyi 3-4 kere söyleyince arka arkaya sanki böyle esrarengiz bir hava yayıyor böyle. Öyle olduğunu düşünüyor. Marmara'nın yapılması bir fikirdir, bir inşa değildir. Ulan angut herifler, yeryüzünde artık Şu söylediğin inşaatı yapamayan bir teknoloji, bir ülke var mı? Yani bunun olmadığı bir ülke. Yani sanki Marmara'yı sadece yeryüzünde Türkiye yapabilir. Ki o Türkiye'de biliyorsunuz Japonlar var, Koreliler var, bilmem ne, onlar girdi, onların bir know-how'u var, adamların araştırma geliştirmesi var filan. Yani bunlar sadece tek başınıza yaptığınız şeyler değil. Veya dünyada sadece sizin yaptığınız şeyler değil. Ha, bazı şeyler vardır, dünyada o tekel elinde bulundurursun, tamam dersin. <laughs> Anasını satayım. Marmaray yapmış, köprü yapmış. Yavuz Sultan Selim gibi bununla övünüyor. Bu inşaat değildir, bu fikirdir diyor. He, fikir. Tabii o fikirden değil mi? Rant elde ediyorsun sen. Şehir hastanelerinin yapılması bir fikirdir. Evet, şehir hastanelerinin yapılması mesela bir fikir. Peki SGK'nın ilk 2 ayda 533 840 milyar TL zarar etmesi ne? <laughs> O ne? Dallama ya. Anca işte baraj yaptık, yol yaptık, bilmem ne yaptık. Hayatta hep fikriniz olsun diye. Bence sen bunu öneriyorsun çocuklara da yarın öbür gün bir fikirleri olur. Fikirlerini, yani fikri olsun ama onları şey yapma. Doğru, onu söylememiş. Fikriniz olsun ama onu söylemeyin yani. Fikirlerinizi söylerseniz eğer bize ters gidiyorsa biz sizi gözaltına alabiliriz, tutuklayabiliriz filan. Her fikir her yerde söylenmez. Kendinize saklayın fikirlerinizi. Hümmetinin lideri Anadolu Medya Ödülleri törenine gitmiş arkadaşlar. Orada Yeni Şafak'a, bilmem Akit'te, şuna buna herkes ödül vermiş. Ne kadar yandaş yalaka varsa. 10. Anadolu Yalaka Medya Ödülleri töreni falan olması lazımdı bunun. Yılın internet haberi sitesi ödülü Yeni Akit gazetesine verildi. İnternet haberi sitesi ödülü verilmiş. Ve yukarıda da diyor ki her zaman söylediğim gibi Anadolu medyası varsa milletin sesi vardır. Tabii sizin o propagandanızı duyuracak bir ses olması lazım değil mi? Bütün sesleri kısıp ancak kendi sesinizin çıkması lazım. Yani <laughs> eğer bir ülkede, yani hakikaten ülkede medya diye Yeni Akit varsa, yani o ülkenin dükkanı kapatıp gitmesi lazım ya. <laughs> Yeni Akit. Nedir lan Yeni Akit? O bir tane şey var ya, savaş muhabiri güya. Fulya mıydı neydi o kadar? Her yere gidiyor, ağlıyor ağlıyor, zırlıyor böyle. Gözyaşı akmadan ağlayan ilk insan olarak ben onu tanıyorum. Bir yerde ağlıyor, Gazze'de bununla, Gazze'de mi bahsediyordu? Bir yerden bahsediyor. O kadar yapmacık, o kadar yapmacık. Biliyorsunuz değil mi? Bundan 2-3 ay önce olmuş bir hadiseydi. Burada paylaştık. Kadından gözyaşı akmıyor lan. Gözyaşı akmadan ağladı kadın. Öyle yapmacık bir kadın. Ona da yılın röportörü öyle bir ödül vermişler. Onları saklayın, seneye değiştirirsiniz kendi aranızda. Zaten öyle olacak.
Evet, AP Türkiye raporu 6 kriter sağlanırsa vize serbestisi süreci başlar. 72 tane kriter varmış arkadaşlar. <laughs> 6'sı sağlanırsa vize süreci başlarmış. Değil mi? Böyle şey gibi 72 tane 6 tanesi mi sadece falan gibi geliyor böyle. Evet, 72 tane 6 tanesini sağlarsanız vize kriterlerini, vize serbestisini başlatabiliriz diye AP röportörü bir şey yazmış arkadaşlar. Türkiye röportörü. Lakin haberi okuyunca 72 kriterden 6'sından sadece bir tanesini bile Türkiye sağlayamıyor. Yani 6 tanesini sağlarsanız tamam diyor. En azından 6'sını yapın ki biz vize serbestisini yapalım. Onlardan bir tanesini bile sağlayamıyor. O çünkü bir tanesi işte demokratik düzen, işte liyakat bilmem ne, işte tutuklamalar, insan hakları, basın özgürlüğü filan, bunun bir tanesi bu. Bunu zaten yapamıyorsun. Baştan kaybetti <laughs> vize serbestisi. Yani diyor ki Avrupa Birliği, sen diyor bir ne bileyim bir Belçika falan olursan diyor yaparım diye, olamayacağına göre. Tamam olursan diyor vize serbestisi yapacağım. Kim ne derse desin. Ümmetin lideri o ödül verdiği tören. Kim ne derse desin. Kim ne derse desin. Kimimiz ne dersek diyelim arkadaşlar. Türkiye bugün 2022'den öncesine göre çok daha özgür, daha serbest bir medyaya sahipmiş arkadaşlar. <laughs> Gözüm acıyor zaten ya. Allah Allah. Çok daha serbest, çok acayip. Acayip daha serbest. Senin sayende ümmetinin lideri. Sen olmasan bu özgürlük bize çok geliyor ya. Vallahi billahi ya. Ya sayende yani, sen olmasan Akit nasıl böyle özgür özgür yazabilecek? Yani Sabah gazetesi, A Haber, bunlar özgür özgür nasıl istedikleri gibi milleti suçlayıp işte hedef gösterip, değil mi? Yalan atıp böyle. Nasıl olacak yani? Bunlar senin sayende oldu. 2002 öncesinde böyle şeyler var mıydı yani? Yoktu tabii. Türkiye'de medya yok. <laughs> Bu da çıkmış böyle konuşuyor. Türkiye'nin en zengin 100 insanı belli olmuş arkadaşlar. İpek Kıraç, Filiz Şahenk, İbrahim Erdemoğlu, Rahmi Koç bilmem ne. Valla 100 tane Forbes bir de yani. 100 insanı belli olmuş. <laughs> Bir tanesi yok. Yani bir tanesi yok. O bir tanesi gerçi dünyanın en zenginleri listesinde. Şimdi bu listeler oluyor biliyorsunuz. Bir gayri resmi listeler var. Bir de resmi listeler var. Resmi listelere girmiyor ümmetinin lideri. Ümmetinin liderigiller şeyi seviyorlar yani. Neydi o? Örtülü ödenek gibi bir şey bunlarınki. Şurada bütün o 100 zengin oraya 101 olsa ümmetin liderini koysan o birinciliğiyle o 100 zenginin toplam mal varlığından daha fazla mal varlığı vardır.
MHP'li meclis üyesi Mehmet Sarı, DEM Partili Sırrı Süreyya Önder'in vefatını dış güçlere bağlamış. Aynı günlerde Ahmet Türk de rahatsızlanıyor. Acaba dış güçlerin, örgütlerin etkisi var mıdır diye kafa yormalıyız. Sen kafa yorma Allah aşkına. Sizin yorabileceğiniz bir uzuv değil o. Barışa karşı çıkan vatan hainidir. Belki Ahmet Türk'ün, <laughs> sen diyorsun ki Ahmet Türk yani 2 gündür rahatsızmış gibi. Adam yıllardır aynı şeyi çekiyor. Sırrı Süreyya Önder de birkaç yıldır bunu yaşıyor ve söylüyordu zaten. Belki de o ettiğiniz zulümlerden dolayı adamları hapse attınız, çıkardınız, hapse attınız, çıkardınız, yok kayyım atadınız, bilmem ne yaptınız filan. Adamların sağlığı öyle bozulmuştur belki ya. Bir düşün istersen ama kafa diyorsun, kafa yorma sizde olmayacağına göre. Barışa karşı çıkan vatan hainidir. O zaman barış aklınıza gelmiyordu, değil mi? Şimdi aklınıza geldi. Evet, 22 dakika yeter arkadaşlar bugünlük. Ben gideyim gözüme şu ilacı süreyim. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öptüğümü unutmayın. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.